Arkadaşlar, Selim'le bugün kaydıraktan hayvanlarını kaydıracağız. Çok eğlenceli bir gün olacak. Hangi hayvandan başlayacaksın?
Anne bu. Ayı.
Ayıları mı kaydırmak istiyorsun? Hadi kaydır, gel kaydırağını da gösterelim. Gel bakalım. Kaydır bakalım.
Anne gidiyor.
Wow, nasıl kayıyor?
Ayı kayı.
O da kaysın. Şimdi hangisini kaydırmak istersin? Çık bakalım, hangisini alacaksın?
Bu.
Wow, o nedir? Köpek. Köpek ve kaplan mı? Kaydır bakalım.
Baba.
Hadi kaydır.
Anne bu değil bu.
Evet, o siyah bir hav hav. Kaydır.
Anne.
Evet, o da bir kaplan.
Yıka.
Wow, nasıl da kaydı. Hadi onu da kaydır.
Anne
Kaysın bakalım. Uhu. Biraz da arabalarından kaydırmak ister misin? Bak orada arabalar var. Onları da alabilirsin. Bu araban senin. Nerede bu? Bu köpek ne yapıyordu? Evet, hav hav yapıyordu değil mi?
Anne bu.
Evet, hadi şimdi kaydır arabalarını, gel. Biraz bunu yaklaştırmamı ister misin? Heh, oradan kaydır. Uuu, arabalar çok hızlı kayıyor. Wow, çok güzel kaydılar Selim. Şimdi hangisini kaydıralım?
Ben.
Hepsini kucağına alıp hepsini kaydırmaya ne dersin?
Ama anne bu.
Hepsini birlikte kaydıralım mı? Bak buradan başka da alalım. Bunu da alalım, buraya koyalım. Bunu da alalım. Aa, bu çok güzel bir köpek. Bakalım başka, buradan başka arabalar da alalım. Hadi şimdi hepsini birlikte kaydıralım. Koy buraya.
Kuzum.
Hadi. O düştü. Hadi bunu da kaydır. Uhu. Bunu da kaydır.
Anne, kayım.
Kaydır bakalım. Uhu. Aa, çok güzel kaydılar. O büyük arabayı kaydırmaya ne dersin?
Lan kayım.
O şuradaki sarı büyük arabaya. Ha? O çok büyük, güzel bir araba değil mi? O çok hızlı kayar.
Aslanı mı kaydıracaksın, o kocaman aslanı? Ha?
Bu değil.
Bu kocaman aslanı kaydırmaya ne dersin?
Bu.
O bir gergedan. Peki bu aslanı alabilir misin oradan? O çok büyük ya, onu taşıyabilir misin?
Ne bu?
Onları da kaydır, sonra da aslanı kaydıralım. Kaydır bakalım.
Anne.
Hop. Kaydır hadi.
Da.
Evet. Uhu.
Anne dık kayı.
Kay. Evet. O dıgıdık değil, o eşek anneciğim.
Ha ha.
Evet. Nasıl eşekler ses çıkarıyor?
O ye.
Ot mu yiyor?
Hı hı.
Evet, eşekler ot yer.
Ne gidiyor ye.
Hadi şimdi bu aslanı alalım. Oo, ormanların kralı bir aslan.
Gıgı.
Çok büyük bir aslan değil mi? Sence nasıl kayar?
Man. Kayı.
Hadi koy bakalım nasıl kayacak? Çok büyüktür o aslan.
Gidama. Bir. Alfa. Yedi kayı.
O kayıyor kayıyor.
Dördüncü kayı.
Bırak bakalım. Wow, çok güzel kaydı.
Dördüncü.
Evet, çok güzel kaydı. O büyük sarı arabaya kaydırmaya ne dersin?
Da. Tu abi.
Bak şu. Onu alabilir misin?
Ne bu? Tu abi.
Polisi mi?
Hı hı.
Kaydır bakalım.
Kayı. Anne du.
Kaydır bakalım. Aferin, hadi. Evet, düz. Oo, aslana geldi.
Anne du.
Bu değil mi?
<laughs>
<laughs> Kaplumbağayı mı kaydıracaksın?
Anne. Şıp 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 şıp.
Aa.
İyi.
Aa, bak tavşan da burada.
Hı.
Kaplumbağayla tavşanı aynı anda kaydır istersen.
Ne bu?
Al bakalım. Sence hangisi daha hızlı kayar? Kaplumbağa mı, tavşan mı? Hı? Hadi kaydır. Bakalım hangisi daha hızlı kayacak?
Bu.
Tavşan mı daha hızlı gider?
Hı hı.
Kaydır bakalım.
Yedi kayı. Anne otursa.
Evet, oturdu. Hop diye kaydı.
Oo. Anne.
Çabuk.
Evet, o da oturdu. Hop diye kaydı. Çok güzeldi.
Abone.
O nedir?
Aha.
Aa, iyi mi?
Aa.
Aa, o bir eşek. Çok güzel bir eşekmiş.
Gidi kaydı.
Kaydır bakalım nasıl kayıyormuş. Wow, çok güzel kaydı.
Anne.
Selim.
Anne kam.
Aa, başka kaplumbağa mı o? O yavru kaplumbağa mı?
Anne bu.
Ha, o anne kaplumbağa, diğeri de yavru kaplumbağa, değil mi oğlum?
Anne kam.
Sence anne kaplumbağa mı daha hızlı kayar yoksa yavru kaplumbağa mı? Aa, öptü mü onu? Galiba çok seviyor annesini bu kaplumbağa. Hadi kaydır bakalım. Kaydır. Hop. Oo, küçük kaplumbağa daha hızlı kaydı. Hadi bay bay yapalım.
Bye.